Onlar da kendi hatıralarını iletiyorlar. We invite Romanian team. Wow. They come into the stage with a very big steps to the stage. They're coming. Bu harika festivalde bizlerle birlikte oldukları için her birine ayrı ayrı.
Atamızdan bize miras Balkanlılar Halk Dansları Festivali'ni bir tık daha fazlasını, daha iyisini yapmanın heyecanını taşıyoruz. Çünkü şunu biliyoruz. Atamızın bu festivali başlatmasının sebebi barışı bu topraklarda kalıcı kılmak. Gençlerimiz arasında kuracakları iletişim köprüleriyle, halklarımızın arasında kuracakları kardeşlik bağlarıyla barışı güçlendirmek, barış için, barış için daha fazlasını yapabilmek. Bu felsefeyle devam edeceğiz. Barış için mücadele etmeye devam edeceğiz. Barışı sonuna kadar savunacağız. Atamızın dediği gibi yurtta sulh, cihanda sulh için asla vazgeçmeyeceğiz.
Bu felaketlere karşı direnmenin bir tek ilacı var. Dayanışma, dayanışma, dayanışma. Hepimiz için birlik olma ve eğlenme zamanı. Sorunlarımız olabilir. Hiçbirimiz, hiçbir halk neşesini ve dayanışma duygusunu kaybetmesin.
E, yurtta sulh, cihanda sulh.
Thank you very much for this wonderful translation. Thank you again to you all for your valuable contribution, for your participation to our festival. You are bye. We really want to see you again in Izmir. Thank you very much for coming here and for being with us.